Merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle birlikte manyak bir dans yapıyorum gördüğünüz gibi. Ve yanımda Bebek Sonic'le arkadaşlar Berca var. Hoş geldiniz.
Tabii ki de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba Berca, hoş geldin.
Hoş buldum arkadaşlar. Nasılsınız?
Daha dur.
İyi misiniz bakalım?
<laughs> Dur Bebek Sonic dur, bizi yakma oğlum.
Sus oğlum, yakayım ben. Yakayım hepinizi yakayım. Beyza peşini. Herkesi yakayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla karakterlerimiz var. Burada koskocaman hapishaneler var. Aa lan ne yaptın?
Bu velet çok konuştu ya.
Atı niye öldürdün?
Vallahi patlattım burayı.
Anne sen niye at öldürdün ya?
At mı öldü?
Atı kati at kati.
Ay neyse etini etini yeriz, bir şey olmaz.
Of ya. Eti çıkmadı ki, sadece derisi çıktı.
Çıktı çıktı bak sen olsun.
<laughs> Aa, aa.
Ne?
Bebek Sonic ne yapıyorsun lan?
Şimdi ne oğlum, seni patlattım.
Haha.
Ha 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 işte. Ho ho ha.
Lan seni döverim lan.
İyi yaptın bebek.
Seni döverim lan. Gel lan buraya, gel lan. Al lan sana.
Haydi oğlum ben şimdi kafaya kıymaz mıyım, gel buraya.
Kim kimin kafasını kırıyor göreceğiz birazdan. Gel şimdi seninle birlikte Sonic'e girmeyeceğiz lan bu sefer.
Ay ya bu ne yiyeceğim? Ne oluyorsun? Lütfen babama geldik.
Hayır, senin yaptığın o bu olduğu için sana ceza. İkinci olarak Sonic'e gireceğiz. İlk olarak Elsa'ya girelim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi burada karakterleri ben size sayayım. Burada Elsa var gördüğünüz gibi, çok tatlı bir kız. Burada Sonic var. Sonra Siren Kafa var. Şurada kim vardı? McQueen var. Şurada en sonunda kim var arkadaşlar? Ona bakmayı unuttum ya. Hepsi bebek Sonic. Aa, burada da korkunç komşu var arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Elsa, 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 Elsa.
Zaten Berca Elsa manyağı. Bebek Sonic de o Sonic.
Evet, Elsa olsun.
Ondan sonrasında Siren Kafa, sonrasında da bakarız arkadaşlar. Hazırsanız ilk olarak Elsa'ya girelim. Bebek Sonic gel buraya.
E şimdi köydüm köy, neredesiniz? Her yerde köylüyüm, imdat, değil mi?
Ya <laughs> Bebek Sonic gel hadi gel. Şu <laughs> Elsa'yı tam Berca yardım etti arkadaşlar.
Kendi kendine kör etti ya.
Tam Elsa'ya girdik.
Hop.
Hop aha.
Buradan girse.
Burası neresi?
Aa, penguenler var.
Aha. Bir şeyler yapıyor bunlar. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben şimdi şu, şurada birkaç tane silah falan çıktı. Berca al bu silahı da sen kullan. Böyle bir tane altın silah çıktı gördüğün gibi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok güzel.
Bebek Sonic sende kılı silah var mı? Lan Bebek Sonic ölmüş ya. Siz mi öldürdünüz lan Bebek Sonic'i? Be Siz mi öldürdünüz lan?
Siz mi öldürdünüz lan bebek Sonic'i?
Al lan. İşte öldürdüm tam Berca gel. Şunu da öldüreyim, şunu da. Sen mi öldürdün lan?
Şunu da öldürelim, bunu da öldürelim, bunu da öldürelim.
Sen. Geber, gebertim onu da. Gel lan buraya. Sen mi öldürdün lan?
Oha, şuna bak.
Aa bunlar saldırıyor, bunlar saldırıyor Berca. Hoppala hoppala.
Neredesin Enes?
Yukarı gel. Yukarı gel, yukarıdalar.
Ay, dur bebek Sonic, dur dur.
Hop şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop böyle. Hop böyle, şunu da öldürdüm.
Şunu da kafasına bir tane, şuna da.
Aha al sana. Al sana. Bebek Sonic şunları da öldür. Bebek Sonic yardım etsin Bebek Sonic ya.
Ay.
E şimdi yardım edeyim. Oğlum ben sana olsun ha.
Aha, aha, koş koş koş. Koş yukarıya koş. Yukarıya koş.
Aa!
Be Bebek Sonic neredesin?
Anne bu demeyeceğim şimdi ne?
Hani?
Aa, hayır. Aa, aşağı düşürdüler beni.
Enes amca sen komik misin ya? Beni nasıl düşürsün oğlum?
Yanlışlıkla oldu bebek Sonic ya, ben <laughs> düşürmedim. Berca ile siz nasıl aşağıya düştünüz öyle? Şunları da şöyle öldürelim arkadaşlar. Aha bu tamam, bu ölmüş.
Enes amca gel hadi yukarıya çıkacağız yukarıya.
Yukarıya mı? Geliyorum. Şunlara yardım etsene bebek Sonic. Bunları öldürmemişsin sen. Şunları şöyle öldürelim arkadaşlar. Tamam. Şunu şöyle öldürelim. Bunu da, bunu da gel bakalım. Allah sana. Sen ne vak buluyorsun lan? Gel lan buraya. Şunu öldürelim. Şunu da şöyle öldürelim arkadaşlar. Sonrasını bunu da böyle öldürelim. Aa bu ne?
İmdat, yardım edin.
Şunu da ben öldüreyim, şunu da öldüreyim, şunu da şunu da.
Aa Buzlar Kralı.
Ay!
Buzlar Kralı. Berca bak arkanda. Nerede?
Şunu da hani nereye aşağı?
Enes amca onu köyüne yolladım, bombaladım onu aşağıya.
Aha öldürdün. Aa. Aferin lan bebek Sonic valla. Helal lan sana, helal lan.
Kocaman buzlar kralı.
Ona o ana.
Aa sandık.
Ay.
Aa sandık çıktı. Sandık varmış.
Ne var sandıkta?
Bilmiyorum, bir sürü şey çıktı. Bak bebek Sonic, bak sana eşyalar çıktı.
Ben de ben de ben de.
Bak Berce sana da eşya çıktı bak.
Aa domuz.
Teşekkür ederim Enes, beni kurtardığınız için.
Rica ederim. Sen ne işin var lan burada? Sen halen ölmedin mi? Öldürdüm tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada oyuncaklarımız çıktı. Birisi Berce'ye arkadaşlar. Birisi de bebek Sonic'e. Creeper'lar domuz var arkadaşlar.
Al bakalım o zaman benden sana i- iki tane elma, bak buraya attım, şuraya şuraya.
Nereye attın? Bakayım şöyle hop.
Gel gel bak, ah atıyorum ah.
At at sen bana at şöyle. Ana. <gasps> Eyvah.
Ay ne oluyor?
Galiba arkadaşlar eş <laughs> yanlış. Bak Berce bir de böyle bir şey çıktı. Dur bir dakika şuna göstereceğim.
Bakayım.
Şöyle bak, görüyor musun? Bak böyle sana bir şey atıyor bu.
Ya hayır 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 gelmesin.
Kart atıyor, kart. Bildiğin kart atıyor bildiğin. Vallahi aa.
Ha, kart.
Evet kart atıyor.
Başımı döndürecek sandım.
Hayır kart atıyor bak. Şöyle aa öldürdü Berce.
Aa!
Yanlışlıkla oldu Berce, kusura bakma.
Teşekkür ederim Enes, çok sağ ol.
Ya of Enes.
Rica ederim. Görüşürüz Elsa, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi gel lan Berce.
Şöyle Enes'e vurayım bir tane. Oh.
Aa öleceğim. Aa, ölüyordum az kalsın Berce.
<laughs>
Gel aşağıya. Hadi şuradan şöyle inelim.
Aa!
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise e, sizlerle birlikte e, kime gireceğiz? Sonic'e tabii ki.
Enes amca hadi gel bir şey. Şimdi senin kafanı kayayım.
Lan bak arkadaşlar bana ne tutturdu ya. Hop şöyle zıplaya zıplaya kaçarım arkadaşlar. Şöyle bebek Sonic'e bak bak beni bumeranglıyor arkadaşlar. Bumerang kafadan.
Anam anam anam. Kendim patlatayım, kendim patlatayım Enes amca. Var ya patlatayım bak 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 patlatıyorum. Kendim panı patlattım. Patlatıyorum.
<laughs> Berce ne yapıyor?
Anam patlattım kendimi.
Evet ben de seni çok seviyorum domuzcuğum. Sen de çok tatlısın.
Berce ne yapıyorsun sen şöyle?
İyi ki benim domuzcuğum.
Şuradan şöyle hop. <laughs>
Aa ne oluyor? Domuzcuğum.
Ha tamam.
Domuzcuğum gitti, domuzcuğum gitti, domuzcuğum gitti.
Şimdi ise arkadaşlar orada domuzcuğun gel gel. Sizlerle birlikte gördüğünüz gibi burada bir tane şey var arkadaşlar.
Domuzcuğum.
Sonic'in resmi. O Sonic'in resmine doğru gireceğiz. Bebek Sonic neredesin?
Bu da Enes amca gel gel.
Gel gel bu tarafa gelin. Hadi bakalım girelim. Evet arkadaşlar kırdım. Anam ne oluyor? Aa bu böyle çıkıyormuş.
Ay. <laughs> Bak sana ne getirdim Enes.
Tamam şöyle çıkacağım arkadaşlar. Anam kapkaranlık burası.
Enes amca şimdi beni izle.
Anam.
Bak şimdi nasıl senin gözün nasıl bak bir anda şey yapıyorum flashbang'le.
Lan sen benim gözlerim kapkaranlık şu an ya. Şuradan şöyle bir dakika arkadaşlar halledeceğiz. Şuradan şöyle flashbang atacakmış bebek Sonic bize. Şuradan şöyle hop, şuradan şöyle zıpladım. Bebek Sonic flashbang at da gözlerimiz açılsın.
Ay ay.
Heh, bakayım açıldı mı? Açılsın bir. Açıl susam açıl, gözlerim ha körüm. Halen halen körüm. Halen körüm Allah'ım lütfen. Ha tamam düzeldi, tamam şuradan şöyle. Ha tamam arkadaşlar. Aa tam düzeldi lan, çok iyi, tamam. Buradan böyle zıplayacağız arkadaşlar. Bebek Sonic yapamaz, ben yaparım.
Sen, sen yapamazsın nasıl ben yapayım Ayşe yapayım.
Ya <laughs> arkadaşlar bu bana hep flashbang atıyor. Sen bittin oğlum. Neredesin sen? Şunu arkadaşlar aşağı atalım.
Göremiyorum.
Ha bunları böyle kırabiliyoruz. E tamam. E ben böyle çitleri kırıyorum bebek Sonic. Şuradan şöyle kırılıyormuş çitler. Şuna kırılabiliyor. Tam kırdım ben bir tanesini. Berce zaten hiç yapamıyor arkadaşlar valla. Şurada bir tane var.
Neyi kıracağım anlamadım ki.
Kırmayacaksın, kırmayacaksın. Parkur var. Şuradan şöyle parkurla çıkmaya çalışacağız.
Ha, ama ya. O.
Oo, bu bunun.
Gel lan buraya, aşağı gel, seni öldüreceğim Enes.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Şuradan arkadaşlar bir dakika. Şuradan şöyle hop, şuradan şöyle hop. Ulan bak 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 ya. Arkadaşlar baksanız bebek Sonic'e. Bak bak arkadaşlar bebek Sonic kaçıyor ya. Şuradan şöyle. <laughs> Sen beni öyle atarsan ben de seni böyle atarım bebek Sonic.
Şuna da şöyle.
Şuradan şöyle hop, buradan böyle kaç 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 kaç. Şöyle bir tane attım arkadaşlar.
Aa.
İndirdim arkadaşlar onu aşağıya. Şuradan şöyle buraya geldim. Hop sen de aşağıya. Eyvah yanlışlıkla bloğu kırdım. Nasıl yapacağız bebek Sonic? Bloğu kırdım ben yanlışlıkla. Eyvah.
Ya Enes amca zaten senin de eli koyun duymuyor ki oğlum ya. Vallahi ya of ya.
Ne yaptım ya, Allah Allah. Ben mi yaptım sanki bebek Sonic? Şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Tamam ben bir dakika buradan çıkıp giderim. Berce ne yapıyorsun? <laughs> Berce uyuyor arkadaşlar. <laughs> Berce uyandır bebek Sonic. Şu Berce'yi uyandır. <laughs> Ben şöyle ha tamam düzeldim. Şöyle Berce bir tane vurayım. Al sana Berce. Bir tane daha vurayım şöyle. Şöyle. Ne oldu? Tam bebek Sonic boşuna yapma oğlum, zaten düşmeyeceğim. Boşuna yapıyorsun şu an.
Hayır.
<laughs> Kendini nasıl düşürmeyi becerdin bebek? Bebek Sonic o zaman seni şöyle bir aşağı atayım ben. Buradan şöyle tekrardan arkadaşlar çıkayım. Şöyle çık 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 çık. Ha tamamdır, mis gibi. Oh mis gibi çıktım.
Enes amca sen, sen, sen iyi yapıyorsun değil mi?
Yo vallahi hile yapmadım. Kendim çıktım. Şuradan şöyle şuraya atlayabilir miyim? Of atladım, çok iyiyim. Şunu attım arkadaşlar aşağıya. Buradan böyle hop. Aha buradan tutun. Şuradan şöyle ah be. Aa, bebek Sonic yardım etsene ya. Bu bebek Sonic ne yapıyor ya? Arkadaşlar bir dakika. Durun şunu şöyle öldür.
Ya yeter ya.
Şunu öldür. Şunu öldür.
Çok ses yapıyorsunuz.
Tamam öldürdük.
Susun artık.
Gel Berce hadi, uyuma vakti değil şu an bak. Ben burada parkur yapmaya çalışıyorum.
Aa, parkur yapıyorduk.
Sen burada. Ah.
Uyuyakalmışım pardon.
<laughs> Uyuya mı kalmışsın? Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar.
Evet, dalmışım parkur yaparken.
Enes amca sen bittin şimdi.
Ya bebek Sonic ya. Ben sana öyle yapmadım ki hileci. Sen nasıl zıplayacaksın oradan?
Ana doğru da.
Berce sen de aşağıya şöyle.
Ya hayır.
Şuradan şöyle hop. Ah tamam atladım arkadaşlar. Hop tamam buraya da atladım. Hop. Şuraya da atladım. Hop. Ha tamam. Hop şuradan şöyle arkadaşlar. Hop. Oh be sonunda çıkabildim. Merhaba, nasılsınız bakalım. Sonic Egze'ler.
Sen nasıl geldin lan buraya? Olamaz.
Ana ya Enes Amca aşağı atma ya.
Hop bebek Sonic. <laughs> Bebek Sonic öldü. Şuradan şöyle tekrardan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi tekrardan çıktım buraya.
Enes amca geldim geldim. Bak şimdi ne verdim.
Aha adamsın lan. Vallahi böyle gel. Adamın dibisin lan. Sonic iyi misin dostum? Şuradan şöyle arkadaşlar Sonic. Sonic iyi misin dostum he?
Eh, dostum çok teşekkürler, çok sağ ol.
Rica ederim Sonic. Ne oldu sana böyle? He? E kim yaptı bunu?
Bilmiyorum, sonra gençler geldi. Bir anda bütün eşyalarımı çaldılar.
Aa, bütün bütün eşyalarını çaldılar. Vay çakal Sonic egzelere bak.
Hii, <gasps> of.
Şunları da ben alayım arkadaşlar şöyle.
Bir sürü şey var. Şöyle kılıç alayım ben bir tane.
Ah, tamam şunları şöyle. Tamamdır. E, Sonic iyisin değil mi şu an?
Evet iyiyim dostum, çok sağ ol. Oğlum ne yapıyorsun? Pardon baba, çok pardon. Enes amca düşecektim.
Ya bebek Sonic ya. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle çıkayım ben. Zaten burada işimiz bitti. Buradan şöyle çıkalım. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle birlikte Siren Kafa'ya gireceğiz. Hadi bakalım gelin birlikte Siren Kafa'ya girelim. Berca, Be Bebek Sonic gelecek misiniz? Ben gidiyorum.
Dedim selamun aleyküm aslanım.
Geliyoruz. Hop.
Selamun aleyküm be, be Ana.
Ben de geldim.
Bu ne lan? Gelin gelin.
Oy.
Burada bir yer var. Ormanlık burası. Bebek Sonic.
Ey ben çok korkayım Enes amca, bir de oymanlıkta benim çişim değil çişim.
Oo. <gasps> Kan var yerde, kan kan.
Ayvah, yerde kan var. Kan var yerde. Bebek Sonic ne yaptın sen burada?
Ben bir şey yapmadım Enes amca.
Burada da var.
Eyvah. Dur Bebek Sonic, yanlışlıkla ormanı yakacaksın. Yapma yapma. Buradan şöyle gidelim. Tamam buradan böyle. Ah! Kim toka?
Anam anam ya, oy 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 oy, bacağım bacağım oy.
Ay.
<laughs> Ulan Bebek Sonic.
Ya komik mi ya, of ya.
<laughs> Ulan her tuzağa yakalanıyor.
<laughs> Sakar bu.
Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan böyle. Aa! Köylüler. Burada yatan köylüler var, ölmüş.
Hayır.
Ay dur Enes amca, ben de üzerine bakayım. Ana ana bacayı atmayın Enes amca da.
Nasıl?
Ay.
Susun la.
Ölmüş harbiden bunlar.
Susun, yok yok ölmedik. Arkanıza bakın, biz ölü taklidi yapıyor.
Nasıl?
Ne?
Oo! Siren kafa.
<gasps> Aa!
Enes buraya gelin. Öldüreceğim sizi şimdi.
Enes öldü.
Oo, sen nereden çıktın lan siren kafa? Aa! Bebek Sonic ne yapıyorsun ya? Şurada siren kafayı öldürmemiz lazım, sen bize vuruyorsun.
Ah, ah, ah. Ulan belede bak, benim yerime benim işimi yapıyor. Ah, ah, ah.
Aa, neler çıktı lan? Bir şeyler fırladı etrafa.
Abi vallahi sağ olun ya. Biz iki saattir bunun buradan gitmesini bekliyoruz. Ölü taklidi yapıyoruz. Aa vurma abla lütfen.
Ölü taklidi yapmayın.
<laughs>
Ölsün bunlar direkt ya. İki saattir yatıyorlar, yazık bari.
Berca köylüler, köylüleri niye öldürüyorsun manyak? Şuradan şöyle arkadaşlar.
Sıkılmamış olurlar.
Aa, bu ne lan?
Bu yine nereden çıktı?
Öldür şunu Berca, öldür. Ölmüyor. Berca öldür şunu.
Hayır, mermim bitti.
Kaç kaç kaç, ben kaçıyorum, benim mermim bitti. Bebek Sonic neredesin?
Enes amca ben çıktım hala kaçtım, kusura bakmayın.
Ya bak bizi sattı arkadaşlar ya. Kaçtım vallahi, ben de kaçtım. Tamam çıktım. Oh vallahi az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Zaten alacağımız hiçbir şey yoktu.
Ay. Oh.
Köylüler de orada vallahi kendi acılarını çeksinler.
Sonunda.
Biz onlara yardım ettik. Meğersem yalan attılar bize. Neyse arkadaşlar. Şimdi ise McQueen'e giriyoruz sizlerle birlikte. McQueen'e girdik bakalım. McQueen'de de arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha, arabaya bak lan, ne güzel. Vay be, ne güzel araç ya arkadaşlar, baksanıza. Aa, ne oluyor?
Selamun aleyküm Enes amca, ne yapıyorsun lan?
İyiyim bebek Sonic, sen ne yapıyorsun? Aa, McQueen dostum, gözlerine ne oldu?
Dostum gözlerimi boş ver. Benim gözlerim görebiliyor. Ama istersen o aracı çok beğendin galiba.
Evet bebek Sonic, ne yaptın hacı?
Anne Ben bir şey yapmadım. Du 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 du. Dostum bu ne yaptı benim aracıma?
Bilmiyorum vallahi, gel gel McQueen, boş ver onu. Ben şimdi tamir ederim bunu.
Ona la istersen benzin koyup yarışabiliriz. Eğer kazanırsan senin olsun araba dostum.
Tamam McQueen, olur. Senin gözlerine bir şeyler olmuş ama. İstersen bir doktora git.
Yok yok geçici dedi zaten doktor. Geçecekmiş dostum.
Aa tamam o zaman. Şuradan şöyle. Şuna şöyle yaptık arkadaşlar. Aa benzin doluyor. Dur bebek Sonic, benzin doluyor. Şuradan şöyle benzin dolsun arkadaşlar, bakalım arabanın. Tamam şimdi benzin doldu mu? Heh, dolmuş.
Enes amca vay ya McQueen tamam vay ya bir daha yapmayacağım. Şu şu pardon vay ya. Neyse bu seferlik affediyorum seni çocuk.
Tamam. Şimdi bakalım çalıştırmaya çalışalım arkadaşlar arabayı. Ah çalıştı da. Ay, arabaya bir şeyler oldu McQueen. Ama tamam sorun yok. Ben düzelttim McQueen arabayı. Şuradan şöyle ah birazcık zor oldu ama eyvah birazcık dur hemen ben şöyle düzelteyim McQueen. Şuradan şöyle.
Dostum çok sağ ol yardımların için. Bu pis çocuk yaptı hepsini. Hepsi senin yüzünden. Her şey senin yüzünden yüzünden.
McQueen'e vurma bebek Sonic, senin yüzünden daha adama vuruyorum bir de ya. Şuradan şöyle gel McQueen, seninle yarışalım ve inşallah ben kazanırım. Şuradan şöyle arkadaşlar arabasına bindim McQueen'in. Hadi bakalım McQueen, bu taraftan başlayacağız. Uzak dur McQueen, öleceksin. Ne yapıyorsun?
Ah pardon dostum pardon.
Birazcık aralık bırak. Ben de birazcık şuradan şöyle. Ha buradan başlayacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle geriye doğru gideyim ben de. Şöyle birazcık şöyle. Tamamdır McQueen. Şu an iyi. Hadi bakalım hazırsan McQueen ilk olarak e, şuradan şöyle döneceğiz en sonunda.
Hadi bakayım kızlar başlayın.
Tamam başlıyoruz o zaman. Başladık. Hadi bakalım McQueen'i arkadaşlar geçeceğim. Şöyle geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Oo benim araba çok kayıyor. Of bu çok iyi. Oo kayıyor baya. Hop hop hop.
Olamaz olamaz bu hile yaptı bu çocuk olamaz.
Hayır McQueen ya, hile yapmadı, gel. Yeah. <laughs> Ben kazandım.
Olamaz olamaz bak bu veli de öldüreceğim ben Enes. Ezeceğim bunu biçeceğim. Anam kaçın ulan.
<laughs> Arkadaşlar arabayı kazandık. Şuradan şöyle ee, başka da bir şey yok galiba. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza bir maç yapmayı sizleri seviyorum arkadaşlar. Yanına çıkan iki tane güzel video var arkadaşlar. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Aha ne oldu bebek? Ana! Oy, bebek Sonic'e bakın arkadaşlar. Burada hazine varmış. Bize söylemiyor da.
Enes amca köy şunlar duymuyor ki acını köy.
Ha tamam gördüm işte. Şunları da şöyle alayım. Oh be, bir sürü de hazine çıktı. Mis gibi oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, sizleri seviyorum arkadaşlar. Yanına çıkan iki tane güzel video var.
Enes ne yapıyorsunuz ya?
Aa Berca sen...
Bir çıkamadınız buradan.
Ana Berca sen neredesin? Biz videoyu bitiriyoruz.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Koyunlarla arkadaş oldum ben burada. Atlar, koyunlar, kuzular, meyler.
He. Al o zaman. Al şunları da al, şunları da şöyle. Bak ya.
<gasps> Oha, teşekkür ederim.
Ya bir sürü.
Enes amca hadi bakayım batıyı bakayım.
Yaşasın. Yuppi.
Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yanına çıkan iki tane videoya tıklamayı unutmayın.
Sizleri seviyorum ve arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Bazen geceleri ya da bazen gündüzleri videoya başlamadan önce giriyorum, bakıyorum yorumlarınıza, like atıyorum falan. Yazmayı unutmayın yani. Bir de arkadaşlar e, abone de olmayı unutmayın. Çünkü dokuz yüz on binlik abone olduk ve arkadaşlar dokuz yüz bir milyon olursak arkadaşlar çok mutlu olurum ve ona özel çekiliş yapacağım sizlere. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.